Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Oğlak Burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili dostlarım, şöyle göstereyim. Üzerinizde çok büyük nazar var yalnız. Öncelikle onu söyleyeyim. Üzerinizde gerçekten çok büyük nazar var. Artık neyi çekemiyorlarsa bilmiyorum. Böyle nazarlar var. Evet sevgili dostlarım, önce dipten başlayalım. Böyle seni çok merak eden insanlar var. Öncelikle onu söyleyeyim. Böyle dizilmişler. Arkandan konuşuyorlar ama sana ulaşamıyorlar. Ama senin arkandan gerçekten konuşuyorlar. Bir işte güçte başarımı elde ettim bilmiyorum ama böyle hasetleniyorlar. Bir hasetlik var. Hatta seni bu arayan insanların bazıları da aramaz olmuş ama bunlar kendi fesatlığından, kendi içlerinin böyle kurt kaynamasından diyebilirim. Yani burada seni çekemiyorlar, başarını çekemiyorlar. Uzun süredir arkadaşım arkadaşım diyenler vardır. Bunlar da böyle kenara çekilmişler. Senin para kazancınla ilgili, belki de statünle ilgili, belki de hiç çalışmıyorsun. Ev hanımlığın, her şeyin dört dörtlük, eşin, o bu çocukların, böyle bir haset haset kenarda kalmışlar. Evet, burada 1, 2, 3, 4 sanki böyle 4 tane dağı aşağı aşağı yara yara gideceksin. Ya da böyle dörtlü bir zamanda öyle bir şey elde edeceksin ki bilemiyorum ama böyle dağları tepeleri aşıp oh dümdüz böyle bir alana geliyorsun. Demek ki böyle bir rahatlama içine gireceksin, onu söyleyeyim. Evet, aile büyüklerinden biri sizi arayabilir ya da yanınıza gelebilir, bilemiyorum ama bu aile büyüklerinden biri bir şey sormak için ya da bir şey öğrenmek için ya da size bir şey vermek için bilemiyorum. Bir aile büyüğü desteği alacaksınız. Yani bir aile büyüğünüz belki de bilemiyorum destek değildir de annen, baban, abin, kardeşin bilemiyorum. Aile amca, dede belki de yani onun sağlık sorunlarıyla falan ilgilenmen için geliyordur. O da olabilir ama belki de şimdiye kadar istediğin ne bileyim mal vardır, mülk vardır, paylaştırmamıştır. Ya da bilmiyorum eşinle boşanmışsındır, bir şey olmuştur, barıştırma gibi ya da ayrılık aşamasını döndürme gibi böyle şeyler olabilir. Bir aile büyüğünden bir görüşmen, bir konuşman ama kötü anlamda olmayacak. Bu onu söyleyeyim. Yani bir destek vermeye çalışacak. Evet.
Dostlarım şimdi şöyle söyleyeyim. Burada öyle bir sinirleniyorsunuz ki resmen böyle ejderha gibi ağzınızdan lavlar çıkıyor. Yani yapmışsın yapmışsın, susmuşsun susmuşsun ama karşına geçip böyle yapmasaydın, bakmasaydın, doğurmasaydın ya da işte bak sizin yapmadığınızı bana eller yapıyor gibi böyle bir şeyler ama seni o kadar sinirlendirmişler ki böyle kenara çekilmişsin, ağzından lavlar çıkıyor. Onlara bir şey söylemiyorsun ama bir adımını geri atıyorsun. Yani hadi bakalım şimdi ben yokum, buyurun ne yapıyorsanız yapın, öyle ya ben yaptım yaptım. Siz bunu fark etmediniz, hadi ne haliniz varsa görün. O kadar kızmışsın yani böyle ağzını bir açsan ejderha gibi yakıp kavuracaksın hepsini. Herkes yerini, yolunu, yönünü bulacak ama bunu da yapmıyorsun. Yine sabrediyorsun. Yani belki de onları seyreylemek istiyorsun. Bakalım ya ben yokum, göreyim sizi, hayat mücadelenizi göreyim. Ne yapıyorsunuz bir göreyim gibi de bir şey de olabilir sevgili arkadaşlarım. Kendini böyle kenara çekiyorsun. Evet, burada bir yengeç var. Yan yan giden, sana yalan söyleyen birisi var. Bak dikkat et, yan çiziyor. Ya da verdiği sözü yapmak istemeyen birisi olacak. Böyle bir yan çizme var. Yan yan gidiyor. Verdiği sözü yapmayan, yerine getirmeyen insanlar senin için çok önemli. Dakiklik önemli, her şey önemli. Ama bu yan çizen insan böyle bir değil, iki değil, üç değil. Yani ağzının içine bakıyorsun ama bu her seferinde böyle bir yalan, bir yan çizme gibi bir şeyler ama yani bu kapının önünde vallahi sen bunun arkasından öyle bir tekme vuracaksın ki bu yan çizdiğine pişman olacak. Böyle uçurumun kenarında duruyor. Sanki ona bir son şans vermişsin. Bunu inşallah değerlendirir, onu söyleyeyim. Evet, burada da bir başarınızı kutlayacaksınız. Yani böyle bir araya geleceksiniz, konfetiler var. Sanki böyle bir başarınızı, yani şimdiye kadar oh istediğim sonuca şimdi eriştim. Uğraştım, uğraştım, uğraştım. Maddi olarak mesela, aşk hayatı olarak, ama bak istediğimi elde ettim. Güzel de olacak artık. Bir konuda yalnız bir şeyden çekimser kalmışsınız. Belki bu evlilikle ilgili bir şeydir. Ya acaba biraz daha mı tanımalıyım? Ya da ya istediğim gibi karşıma biri çıkmadı. Ama dediğim gibi buradaki başarın iş alanında da olabilir, aşk hayatında da olabilir. Böyle bir başarı elde edeceksin. Ama özellikle kalp, aşk, yani burada yalnızlık, evlenmek isteyen, yani burada hayatınızda böyle evlilikle ilgili bazı şeyler gündeme gelebilir. İyi haberler alabilirsiniz. Yalnız böyle arkada bir kalp duruyor. Arkada durduğu zaman geçmişte olan sanki birisiyle, ama belki de şimdi diyorsunuz aman abla sakın gelmesin istemiyorum. Olabilir, isteyen de vardır yani, bir şey diyemem ki şimdi. Evet sevgili arkadaşlarım, bir ev değişikliği, yani Hiç hoşunuza gitmeyen bir ev değişikliği olayı var gibi. Yani burada hem buradasın hem buradasın. Ya iki ayrı ev gibi ama ev değişikliği nasıl olabilir bu? İki ayrı yerdesin. Yani acaba olduğun yerden gittin, eski yerini mi özlüyorsun ya da ya benim burada ne işim var dediğin, belki de böyle kafamı dinleyeyim diye bir yere gittin. Ya ben evime döneyim gibi bir şey mi var? Bilemiyorum ama burada iki böyle, ikisi de yalnız temiz aydınlık. Öncelikle onu söyleyeyim. Belki sen orada yani hassas bir dönemdesin ama iki tarafta aydınlık ve huzurlu. Öncelikle onu söylemek isteyeyim. Yani burada bir ev olayı, bir ev sorunu çözülecek. Belki de ya benim mirasım vardı işte şimdiye kadar alamamıştım. Belki de öyle bir şey çözülecek, bilmiyorum. Çünkü ferah, iki tarafta ferah sevgili arkadaşlarım. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Resmen böyle sanki sıkıntılı kara günleri arkada bırakmışsınız. Böyle bir ışıklı döneme gireceksiniz. Bir rahat döneme gireceksiniz. Sorunları, her şeyi arkada bırakmış gibi. Yani burada arkanı dönmüşsün. Artık o orada kalsın. Yani ben bilmiyorum iş alanıyla mı ilgili, aşk mı, çocuklar mı? Ben onu orada bıraktım. Artık önüme, yoluma bakacağım. Hayatıma bakacağım. Artık işime gücüme bakacağım. Yani yaptığım artık yeterli dediğin, yani arkadaki sıkıntılara arkanı dönmüşsün. Evet, burada resmen böyle, nasıl söyleyeyim size, öyle güzel amblemler var ki bolluk, bereket, maddiyat, böyle hayatınızda böyle ya bir borcu kapatmışsın, bir borç sanki böyle bir şey olmuş. Yani kazanmışsın, kaybetmişsin, yanlış yatırım mı yaptın, yanlış ilişki mi yaşadın? Yani böyle <clears throat> bir şeyler olmuş ama artık öyle bir bereketli döneme geçiyorsun ki resmen böyle arkanda böyle kurak kalmış bir dönem bırakıyorsun. Yani artık önün yolun aydınlık, bereketli ve ışıklı diyebilirim. Yani bol, bereketli, yani burada üzüm salkımları, asmanın üstünde böyle üzüm salkımları sanki artık maddiyatla ilgili de olabilir. Yani senin iyi niyetin, iyi yüreğin, uğraşman sanki böyle sana ödül olarak geri dönecek. Ödüllerini alacaksın. Herkesin dediğini çok kafana takıyorsun yalnız. Yani birisi bir şey söylüyor. Senin geniş bir ufkun varsa bunu orada bitiriyorsun. Yani ya işte böyle dedi. Ya sen yoluna bak, bırak konuşsunlar. Onlar zaten bazı insanlar Rabbim sırf konuşsun, bir işe yaramasın, milleti eleştirsin diye yaratmış sanki. Sen önüne yoluna bak. Senin ayağına zincir takmalarına izin verme. Ne aşk hayatında ne iş hayatında. Onlar konuşsun, sadece oturup konuşurlar. Milletin lafını yapsınlar. Boş ver, sen yoluna bak. Engellenme. Evet, kapıların yolların da açık inşallah, hakkında hayırlısı olsun. Ben güzel gördüm kahve falınızı. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.